Ahmet Nur Çebi'nin açıklamaları dikkat çekti. Babamın başkan adayı olma demesi keskin bıçak değil. Salih Uçan ve Cenk Tosun'un bu ayın sonuna kadar sözleşmeleriyle ilgili parasal durumları çözülür. Gördüğüm kadarıyla Emre Kocadağ ismine camianın sıcak bakmaması Ahmet Nur Çebi'yi tekrar harekete geçirdi ve Ahmet Nur Çebi ayın on üçünde başkanlık adaylığını bana göre açıklayacak. Bunun yanında birçok e, rahatsızlıktan bahsediyor. Sosyal medyaların e, algı yarattığını, başkanın üzerine gittiğini kendisi bunu belirtiyor. Eşini rahatsız ettiklerini, kızına e, bir takım mesajlar geldiğini söylüyor. Bunlar da e, rahatsızlığını belirtiyor. Benim yapacağım daha çok işler var. Akşama kadar telefonlarıma binlerce mesaj geliyor gibi bir e, açıklaması var. Yani bunlar da gösteriyor ki çok istekli yani başkan. Bırakma isteğinde değil ve başkanlığa aday olacağını on üç Kasım'da da açıklayacağını ben hiçbir şekilde olmama gibi bir ihtimali olduğunu düşünmüyorum. Ahmet Nur Çebi Beşiktaş başkanlığına aday. Ne diyelim? Beşiktaş taraftarı e, istemiyor ama başkan sonuç itibariyle başkanlığa büyük ihtimalle tekrar aday, aday olacak. Saygılar, sevgiler.